Prostat sağlığınıza dikkat etmenin tatlı bir dilim karpuz ısırmak veya kremalı bir kaşık avokado yemek kadar basit ve ferahlatıcı olduğu bir dünyayı hayal edin. Ne kadar şaşırtıcı görünse de birçok doğal gıdanın yaygın prostat sorunlarını hafifletme gücü vardır. Sık idrara çıkma veya rahatsız edici şişkinlik gibi sorunları ortadan kaldırırken, bu hayati bezin en iyi şekilde çalışmasını sağlamak için ek destek sağlar. Değerli doktor Barbara O'Neill'in görüşleriyle lezzetin çok ötesinde 5 sıra dışı meyveyi keşfedeceğiz. Her biri rahatsız edici semptomları yatıştırmaya yardımcı olduğuna inanılan güçlü besinlerin bir karışımını içerir. Sağlıklı prostat fonksiyonunu destekler ve hatta prostat kanseri gibi ciddi hastalıkların önlenmesine bile yardımcı olabilir. Bu 5 meyveye dalmadan önce özellikle bir tanesi sizi gerçekten hazırlıksız yakalayabilir. Gelin bu minik bezin erkek sağlığı üzerinde neden bu kadar büyük bir etkiye sahip olduğuna daha yakından bakalım. Prostatın rolünü anlamak, rahatsızlığı uzak tutmak için doğal gıdaların günlük yaşamınıza nasıl entegre edilebileceğini anlamanıza yardımcı olabilir. Prostatı anlamak neden önemlidir? Prostat, erkeklerde mesanenin hemen altında bulunan ceviz büyüklüğünde küçük bir bezdir. Başlıca işlevi nedir? Spermle karışarak semeni oluşturan sıvıyı üretir. Ancak erkekler yaşlandıkça bu bez genellikle büyür. Bu sürece iyi huylu prostat hiperplazisi BPH denir. Birçok kişi için BPH, idrara çıkma ihtiyacının artması, mesanenin tam olarak boşaltılmasında zorluk veya idrar akışının zayıflaması gibi istenmeyen sorunlara yol açar. Prostat büyümesinin genellikle yaşlanmanın doğal bir parçası olduğunu unutmamak önemlidir, ancak bu semptomlar tedavi edilmezse durum karmaşıklaşabilir ve hatta prostatit olarak bilinen enfeksiyona veya kalıcı iltihaplanmaya yol açabilir. Amerikan Kanser Derneği'ne göre bu endişelere bir de her 8 erkekten birinin yaşamı boyunca prostat kanserine yakalanma riski ekleniyor. Sadece 2024 yılında yaklaşık 29.900 yeni vakanın teşhis edilmesi bekleniyor. Sadece 2024 yılında yaklaşık 29.900 yeni vakanın teşhis edilmesi bekleniyor. İyi haber şu ki, birçok çalışma dengeli bir yaşam tarzının, fiziksel egzersiz ve bilinçli beslenmeyi içeren egzersizler, sağlıklı bir prostata sahip olmanıza büyük katkı sağlayabilir.
Bu bizi ilginç bir olasılığa geri getiriyor. Acaba günlük yiyecekler, özellikle de bazı meyveler doğal bir savunma hattı sunabilir mi? İşte tam da bunu başarabilen 5 seçeneğe ve günlük rutininizi güçlendirecek bazı ek ipuçlarına bir göz atalım. Birinci karpuz, ferahlatıcı kırmızı harikası. Karpuz dendiğinde akla ilk gelen şey piknik, sıcak yaz günleri ve o nefis tatlı tat olabilir. Peki karpuzun aynı zamanda prostat sağlığını da güçlendirebilecek besinlerle dolu olduğunu biliyor muydunuz? Likopen açısından zengindir. Karpuz, koyu kırmızı rengini antioksidan özellikleriyle bilinen bir bitki bileşiği olan likopenden alır. Antioksidanlar, hücrelere zarar verebilen dengesiz moleküller olan serbest radikalleri etkisiz hale getirmeye yardımcı olur. Ve bazı kanser türleri de dahil olmak üzere hastalıkların önünü açabilir. Kanser Epidemiyolojisi, Biyobelirteçler ve Önleme dergisinde yayınlanan bir çalışma da dahil olmak üzere araştırma. Likopen açısından zengin besinleri düzenli olarak tüketen erkeklerin prostat kanserine yakalanma risklerinin azalabileceğini öne sürüyor. Su tüketimi ve dolaşım. Karpuzun %90'ından fazlası sudan oluştuğu için genel sıvı alımı için mükemmel bir araçtır. Bol sıvı tüketmek, prostat sağlığı için önemli bir faktör olan idrar akışını olumlu yönde etkileyebilir. Karpuzun içeriğinde ayrıca sitrülin adı verilen biyoaktif bir bileşik de bulunmaktadır. Vücutta sitrülin, kan dolaşımının iyileştirilmesiyle bağlantılı bir amino asit olan arginine dönüşür. Sağlıklı dolaşım, prostatın düzgün çalışmasını destekleyebilir ve kronik iltihaplı hastalıkların olasılığını azaltmaya yardımcı olabilir. Kilo kontrolü, yüksek su içeriği ve doğal tatlı tadı fazla kalori almadan kendinizi hoş bir şekilde tok hissetmenizi sağlar. Sağlıklı bir kiloyu korumak hem prostat sağlığınız hem de genel refahınız için çok önemlidir çünkü aşırı kilo vücuttaki iltihabı şiddetlendirebilir. Pratik ipuçları nokta. Karpuzu tek başına tüketerek su ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Ekstra besin değeri için yeşil yapraklı sebzelerle birlikte smoothie'lerinize katabilirsiniz. Küçük küpler halinde doğrayıp taze nane ve beyaz peynirle yaz salatalarına ekleyebilirsiniz.
İkinci armut. Unutulmuş insan meyvesi. Armut, öğle yemeğinde yenebilecek mütevazı bir atıştırmalık gibi görünebilir. Ancak Doktor Barbara O'Neill, armuttan erkek sağlığı için gizli bir hazine olarak sözüyor. Bazıları tarafından erkek meyvesi olarak adlandırılan armutlar, sofralara etkileyici bir dizi vitamin ve antioksidan getiriyor. Prostatınızı kontrol altında tutmanın son derece basit bir yoludur. Vitaminler ve antioksidanlar. Tek bir armutta yaklaşık 7 mg C vitamini bulunur ve bu miktar günlük önerilen miktarın yaklaşık %10'una denk gelir. Buna A vitamini ve çeşitli flavonoidler eklersek, oksidatif stresle savaşmaya yardımcı olabilecek bir meyve elde ederiz. Buna A vitamini ve çeşitli flavonoidler eklersek, oksidatif stresle savaşmaya yardımcı olabilecek bir meyve elde ederiz. Bazı bulgular, antioksidan açısından zengin meyvelerden zengin bir diyetin prostatı etkileyenler de dahil olmak üzere bazı kanser türlerinin olasılığını azaltabileceğini öne sürüyor. Bağırsak sağlığı için lif, armutta özellikle pektin olmak üzere önemli miktarda çözünür lif bulunur. Pektin sadece iyi sindirime yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda bağırsaklarınızdaki iyi bakterileri besleyen bir prebiyotik görevi de görür. Bu, prostatit veya diğer idrar yolu sorunlarını kötüleştirebilecek bakteriyel enfeksiyon olasılığını azaltır. Daha mutlu bir bağırsak, vücudunuzdaki iltihaplı sorunların daha az olması anlamına gelebilir. Su ihtiyacını gidermeye yardımcı olur. Karpuz gibi armut da yüksek su içeriğine sahiptir, %80'inin üzerinde. Bu da onları nemlendirici ve ferahlatıcı bir seçenek haline getirir. Yeterli sıvı alımı, prostat sorunlarıyla uğraşırken önemli olan daha düzgün idrar akışıyla bağlantılıdır. Armutun tadını çıkarmanın eğlenceli yolları. Salatalarınıza ceviz ve hafif bir vinegret sosuyla birlikte dilimleyerek tüketebilirsiniz. Rahatlatıcı bir tatlı için armutları üzerine tarçın serperek fırınlayın. Kabuğunu yemeyi unutmayın, hücre sağlığını destekleyen fitonutrientlerle doludur. Eğer elinizde armut yaprakları varsa onları kurutup yumuşak ve rahatlatıcı bir çay haline getirebilirsiniz. Üçüncü avokado. Besinlerin kremsi bir konsantresi. Avokado, enfes tadı ve yumuşak dokusu nedeniyle sıklıkla övülür. Ancak aslında sadece tostun üzerine sürülen trend bir sos değildir. Erkeklerin beslenmesine gelince, avokado prostat sağlığı ve daha fazlası için güçlü bir müttefik olabilir.
Tekli doymamış yağlar. Çoğu meyvenin aksine avokado enerjisinin çoğunu yağlardan, daha doğrusu tekli doymamış yağlardan alır. Kalp sağlığına yararlı bu yağların kötü LDL kolesterolü düşürdüğü ve kardiyovasküler sisteme fayda sağlayan iyi HDL kolesterolü artırdığı bilinmektedir. Kalp ve prostat sağlığı birbirine bağlı olduğundan her ikisi de güçlü dolaşıma ve azalan inflamasyona bağlıdır. Avokadoyu öğünlerinize dahil etmek birçok açıdan fayda sağlayabilir. Kanserle savaşma potansiyeli. Bazı çalışmalar avokado özlerinin mevcut prostat kanseri hücrelerinin büyümesinin %60'ına kadarını engelleyebilir. Bu etkinin ardındaki temel bileşenlerden biri de güçlü bir karotenoid olan luteindir. Aslında lutein tek başına kanser hücrelerinin çoğalmasını yaklaşık %25 oranında yavaşlatabilir. Daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulmasına rağmen bu bulgular avokadoyu gelecek vaat eden bir süper gıda olarak öne çıkarıyor. Hormonal denge. Avokado, hormonları düzenlemeye yardımcı olduğuna inanılan tekli doymamış yağlar ve B6 vitamini sağlayarak testosteron
Seviyelerini olumlu yönde etkileyebilir. Dengeli hormon seviyelerini korumak önemlidir. Çok düşük testosteron seviyesi prostatit ile ilişkilendirilebilir. Aşırı yüksek seviye ise kanser hücrelerinin büyümesini teşvik edebilir. Pişirme ipuçları nokta. Guacamole için avokadoyu ezin veya tam buğday ekmeğine sürün. Smoothie'lerinize dilimlenmiş avokado ekleyerek kremamsı, süt içermeyen bir doku elde edebilirsiniz. Avokadoyu salatalarınıza veya muz gibi tatlılarınıza ekleyerek besin değerini artırabilirsiniz. Günlük referans olması açısından bazı sağlık uzmanları günde yaklaşık 3'te 1 avokado tüketilmesini öneriyor. Faydalarından yararlanmak için dengeli beslenmeye dikkat etmeniz yeterli. Dördüncü domates, klasik mutfak malzemesi koruyucu meyveye dönüştü. Domatesleri ister meyve, ister sebze olarak düşünün, mutfaktaki çok yönlülüklerini inkar edemezsiniz. Doyurucu soslardan taze salatalara kadar domatesler birçok yemeğin temelini oluşturur. Ancak lezzetinin ötesinde prostat sağlığı için özel bir müttefiki daha var, likopen. Antioksidan kahraman likopen domateslerdeki kırmızı pigmenttir. Tümör büyümesini engelleme ve hücreleri en iyi durumda tutma potansiyeli nedeniyle yaygın olarak araştırılan güçlü bir antioksidan görevi görür. Yapılan araştırmalar, düzenli domates tüketiminin prostat kanseri riskini azaltmaya ve iyi huylu prostat büyümesiyle ilişkili iltihabı yatıştırmaya yardımcı olabileceğini gösteriyor.
Bazı bilim insanları likopenin meme ve yumurtalık kanseri gibi diğer kanser türleri üzerindeki etkisini de araştırıyor. Ancak şu ana kadar elde edilen en güçlü kanıt prostatla ilgili araştırmalar gibi görünüyor. Daha iyi emilim için pişirme. İlginçtir ki domatesleri pişirmek vücudunuzun likopeni emme yeteneğini artırabilir. Isı, domatesin hücre duvarlarını parçalayarak bu yararlı pigmentin daha fazla salınmasını sağlar. Sağlıklı yağların, zeytinyağı gibi, eklenmesi emilimi daha da artırabilir. Yani taze domatesler salatalarda lezzetli olsa da doyurucu bir domates sosu veya hafifçe sotelenmiş bir yemek potansiyel sağlık yararlarını artırabilir. Yağ oranı düşük, besin değeri yüksek. Domates, likopen sağlamanın yanı sıra C ve A vitamini ile potasyum gibi mineraller de sağlar. Kalorileri düşüktür ve prostat sağlığı için önemli bir faktör olan kilonuzu kontrol etmeye çalışıyorsanız bir avantaj olabilir. Domates severlere fikirler. Ev yapımı marinara sosunu zeytinyağı, sarımsak ve fesleğenle pişirin. Tatlı ve yoğun bir tat için çeri domatesleri fırınlayın. Pişmiş domatesleri soğan, ot veya seçtiğiniz baharatlarla birlikte krema kıvamında bir çorba haline getirin. Domatesleri eklerken düşük ısı ve biraz sağlıklı yağ kullanmak gibi pişirme yönteminizde küçük ayarlamalar yapmayı unutmayın. Vücudunuzun nihayetinde kullandığı likopen miktarında gözle görülür bir fark yaratabilir. 5. Nar. Çekirdeklerle dolu süper meyve. Nar, herkesin haftalık alışveriş listesinde yer almayabilir. Ancak süper besin ününü kazanmasının çok iyi nedenleri var. Mücevher benzeri çekirdekleri ve tatlı ekşi tadıyla bilinen narlar, kırmızı şarap ve yeşil çaydan daha iyi antioksidanlar içerir. Bu da onları prostat sağlığı için önemli bir aday haline getiriyor. Antioksidanlarla dolu nar suyunun kırmızı şarap veya yeşil çay gibi popüler içeceklerden 3 kata kadar daha fazla antioksidan içerdiği bildiriliyor. Bu antioksidanlar, hücrelere zarar verebilen ve kronik hastalıkları tetikleyebilen dengesiz moleküller olan serbest radikallerle savaşır. İltihap önleyici güçler. Araştırmacılar narın iltihap önleyici etkilerini tespit ettiler.
Prostat iltihabı çeken veya daha ciddi rahatsızlıklara yol açan kronik iltihaplanma riskini azaltmak isteyen erkeklere fayda sağlayabilecek bir çalışma. Hatta bazı araştırmalar narın prostat kanseri hücrelerinin ilerlemesini yavaşlatmaya yardımcı olabileceğini öne sürüyor. Doğal idrar söktürücü ve lif kaynağı, yüksek su içeriğiyle %80-90 civarı nar, fazla sıvıların atılmasına yardımcı olur. İdrar sisteminin düzgün çalışmasına yardımcı olabilir. Ayrıca sindirime yardımcı olan ve pelvik bölgenin rahatlığını korumaya yardımcı olabilen çözünür lif, özellikle pektin kaynağı sunarlar. Narın tadı nasıl çıkarılır? Yakut kırmızısı çekirdekleri yoğurda veya yulaf ezmesine ekleyerek rengarenk bir kahvaltı hazırlayabilirsiniz. Salatalarınıza beyaz peynir ve kavrulmuş bademle karıştırın. Çekirdeklerin kolayca çıkması için kesilmemiş kabuğu bir kaşıkla bir kaseye hafifçe vurun. Taze meyve sularına veya çaylara karıştırarak keskin ve ferahlatıcı bir tat verebilirsiniz. Yaygın bir porsiyon önerisi, günde yarım fincan ile bir fincan, yaklaşık 150-200 gram tohumdur. Faydalarını toplamak ve aşırı tüketimi önlemek arasında bir denge sağlar. Meyvenin ötesinde daha sağlıklı bir prostat için temel ipuçları. Bu 5 meyveyi karpuz, armut, avokado, domates ve nar düzenli beslenmenize eklemek akıllıca bir hareket olsa da, sağlığa bütünsel bir yaklaşım faydaları daha da ileriye taşır. Prostatınızı en iyi durumda tutmanıza yardımcı olabilecek bazı ek ipuçları ve alışkanlıklar şunlardır. Birinci, bol su tüketin. Günde en az 1,5 litre su içmeye çalışın. Yeterli su alımı, idrar akışının iyi olmasını sağlar, toksinlerin atılmasını sağlar ve vücudun doğal detoks sistemlerini destekler. İkinci, dengeli beslenme. Sebzeler, tam tahıllar, yağsız proteinler ve sağlıklı yağlar, balıkta bulunanlar gibi açısından zengin bir beslenme planı. Fındık ve zeytinyağı burada vurgulanan meyveleri tamamlar. Bu besinlerin sinerjisi, iltihap ve enfeksiyonlara karşı geniş çaplı koruma sağlar. Üçüncü, düzenli kontroller, 50 yaş civarında veya ailenizde prostat rahatsızlığı öyküsü varsa, daha erken yaşlarda üroloğa yıllık kontroller planlayın.
Ve şimdi her zaman olduğu gibi yumuşak egzersizlerin önemini günlük olarak hatırlatıyoruz. Bunu izliyorsanız gününüzden bir an ayırıp refahınızı düşünmüşsünüz demektir ve bu harika bir şeydir.
Bugün özellikle sevgili büyüklerimize nazik bir rehberlik ve cesaretlendirme sunmak istiyorum. Ancak bu hatırlatmalardan her yaştan insan faydalanabilir. Bunu yanınızda sizi biraz hareket etmeye, biraz nefes almaya ve bedeninizi küçük ve tutarlı yollarla beslemeye teşvik eden rahatlatıcı bir ses olarak düşünün. Başlamadan önce önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Herhangi bir yeni egzersiz programına başlamadan önce mutlaka doktorunuza veya güvendiğiniz bir sağlık uzmanına danışın. Vücudumuz eşsizdir ve bir kişi için işe yarayan şey bir başkası için işe yaramayabilir. Sağlık profesyoneli herhangi bir aktiviteyi kişisel ihtiyaçlarınıza göre uyarlamanıza ve güvenliğinizi sağlamanıza yardımcı olabilir. Nazik ve dikkatli davranalım, daima bedenimizin bize ne söylediğini dinleyelim. Birinci, nazik hareketin önemi. Yıllar geçtikçe vücudumuzun değişmesi doğaldır. Eklem bölgelerimizin biraz daha sertleştiğini, kaslarımızın eskisi gibi tepki vermediğini veya dengemizin daha hassas hale geldiğini fark edebiliriz. Ancak bu değişimler bizi dolu dolu, neşeli hayatlar yaşamaktan alıkoymak zorunda değil. Fiziksel sağlığımızı korumanın veya iyileştirmenin en basit ve en etkili yollarından biri nazik ve tutarlı hareketlerdir. Egzersizi bir angarya olarak değil, kendi konforunuza ve refahınıza yaptığınız bir yatırım olarak düşünün. Hareket ettiğinizde eklemlerinizin yağlanmasına yardımcı olur, kaslarınızın çalışmasını sağlar ve hatta dolaşım sisteminizi uyararak oksijen açısından zengin kanı vücudunuzun en ücra köşelerine gönderirsiniz. Zamanla bu küçük çabalar, dolaptan bir bardağa uzanmak, bir şey almak için eğilmek veya sandalyeden kalkmak gibi günlük işleri daha kolay ve daha yönetilebilir hale getirebilir. Ancak sadece fiziksel faydalarıyla sınırlı kalmıyor, hafif egzersiz aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığı da destekliyor. Vücudumuzu hareket ettirdiğimizde stresi azaltmaya ve sakinlik hissini desteklemeye yardımcı olabilen iyi hissetme hormonları olan endorfinlerin salgılanmasını teşvik ederiz. Düzenli hafif hareketlerin zihninizi temizlemeye yardımcı olduğunu, daha iyi odaklanmanızı sağladığını veya çevrenizdeki dünyayla daha rahat hissetmenizi sağladığını fark edebilirsiniz. İkinci, küçükten başlayarak. Sandalye egzersizleri, geleneksel egzersiz rutinleri fikri gözünüzü korkutuyorsa endişelenmeyin.
Kendinizi yoğun egzersizlere zorlamanıza veya vücudunuzu sınırlarının ötesine zorlamanıza gerek yok. Aslında sandalye egzersizleri başlamak için harika bir yol olabilir. İhtiyacınız olan tek şey destekleyici bir sırtlığa sahip sağlam bir sandalye ve etrafınızda biraz boşluk. Birinci oturma duruşu kontrolü. Ayaklarınız yere düz basacak şekilde rahat bir şekilde oturun. Başınızın üstünden sizi yavaşça yukarı doğru çeken bir ip hayal ederek omurganızı uzatın. Omuzlarınızı gevşetin ve ellerinizi kucağınıza veya uyluklarınıza koyun. Burnunuzdan derin ve sakinleştirici bir nefes alın ve ağzınızdan yavaşça verin. İkinci omuz ruloları, omuzlarınızı 5 kez küçük daireler çizerek yavaşça öne doğru yuvarlayın. Daha sonra sıkılıklarına dikkat ederek 5 defa geriye doğru yuvarlayın. Yavaşça ilerleyin ve herhangi bir ağrı hissederseniz hareket aralığını azaltın veya dinlenmek için duraklayın. Üçüncü boyun germe, sırtınız hala dikken çenenizi göğsünüze doğru indirin. Boynunuzun arkasını hafifçe esnetmek için bu pozisyonu koruyun. Başınızı yavaşça nötr pozisyona getirin. Sonra başınızı sağa doğru eğin, kulağınız omzunuza doğru baksın, kısa bir süre bekleyin ve merkeze dönün. Sola doğru eğilip tutun ve merkeze geri dönün. Dördüncü oturarak yürüyüşler, vücudunuzun üst kısmını sabit tutarak sağ dizinizi yerden birkaç santim kaldırın, sonra indirin. Aynı şekilde sol dizinizi kaldırın, sonra indirin. Eğer yapabiliyorsanız bu yürüyüş hareketini her bacak için 5-10 kez tekrarlayın. İhtiyaç duyduğunuzda dinlenin ve nefesinizi düzenli tutun. Bu basit hareketler kaslarınızdaki ve eklemlerinizdeki gerginliği azaltmanıza yardımcı olurken, aynı zamanda vücudunuza uyum sağlamanız için nazik bir hatırlatıcı görevi görür. Hareket aralığınız dar olsa bile bilinçli ve istikrarlı bir şekilde hareket etmenin faydasını görürsünüz. Üçüncü, ellerinizi ve bileklerinizi unutmayın. Ellerimiz bir fincan çay doldurmaktan, bir gömleğin düğmelerini iliklemeye kadar günlük hayattaki sayısız iş için hayati öneme sahiptir. Yaşlandıkça parmaklarda ve bileklerde oluşan sertlik bu tür görevleri daha zor hale getirebilir. Ellerinizi ve bileklerinizi çevik tutmak için birkaç basit egzersiz. Birinci egzersiz, parmak esnetme ve uzatma. Ellerinizi yavaşça açın, parmaklarınızı olabildiğince açın. 1-2 saniye bekleyin. Ellerinizi yavaşça yumuşak yumruklara kapatın.
Birkaç kez yumuşak hareketlerle tekrarlayın. İkinci bilek rotasyonları, kollarınızı önünüzde uzatın ya da daha rahat olacaksa dirseklerinizi bir masaya koyun. Ellerinizi hafifçe yumruk yapın ve bileklerinizi küçük daireler çizerek önce saat yönünde, sonra saat yönünün tersine doğru döndürün. Hareketi ağrısız bir aralıkta tutun. Üçüncü başparmak dokunmaları. Elinizi avuç içiniz size bakacak şekilde uzatın. Baş parmağınızı işaret parmağınıza hafifçe değdirin, sonra bırakın. Baş parmağınızı orta parmağınıza değdirin, sonra bırakın. Aynı işlemi yüzük ve serçe parmaklarınızla teker teker tekrarlayın. Her gün birkaç dakikanızı bu küçük bilinçli hareketlere ayırarak günlük hayatınızı kolaylaştıran el becerinizi ve konforunuzu koruyabilirsiniz. Dördüncü nefesin gücünü kucaklayın. Bu yumuşak egzersizlerden herhangi birini yaparken bilinçli nefes almanın gücünü asla hafife almayın. Doğru ve düzenli nefes alıp verme, nazik hareketlerin faydalarını önemli ölçüde artırabilir. Burnunuzdan nefes alın ve ciğerlerinizi tamamen ya da sizin için rahat olduğu kadar doldurun. Ağzınızdan yavaşça nefes verin, içinizde tuttuğunuz gerginliği serbest bırakın. Derin nefes almak, vücudunuzun her yerine taze oksijen taşınmasına yardımcı olur ve her hareketin daha faydalı olmasını sağlar. Aynı zamanda zihninizi rahatlatan ve günlük endişelerinizi uzaklaştıran hafif bir dalga gibi sakinlik duygusunu da teşvik eder. Beşinci hafif yürüyüşü keşfedin, mümkünse. Hareket kabiliyetiniz izin veriyorsa, kısa ve sakin bir yürüyüş ruhunuzu canlandırmanın ve kalbinizin biraz daha hızlı atmasını sağlamanın harika bir yolu olabilir. Bu, oturma odanızda yürüyüş, evinizin koridorunda yürüyüş veya hava uygunsa doğada veya mahallenizde keyifli bir yürüyüş olabilir. Yürürken sabit bir tempo ve duruşa odaklanın. Rahat bir hızda yürüyün. Gözlerinizi ayaklarınıza değil, ileriye doğru tutun. Her adımda topuktan ayak parmaklarına doğru yuvarlanarak hareketinizin ritmine dikkat edin. Eğer baston veya yürüteç kullanıyorsanız, güvenliğiniz için bunları kullanmaya devam edin. Önemli olan kendinizi çok fazla zorlamamak, bunun yerine vücudunuzu iyi hissettirecek ve canlandırıcı olacak şekilde nazikçe zorlamaktır.